Belki kamera çekim.
Ah.
Sohbetimizi
Yogi Baba da var. Onlar şehit erlermiş.
bozmasın.
Yani o zamanki rütbeliler de oturuyor.
Huzurumuz, çoluk çocuğumuzu huzurunu bozmasın.
iki yüzlü yıllar mı, Selçuklu dönemi mi? Yani
Işılıma, ışılıma.
Zihin hakkı olsun inşallah.
Murat da verir, Murat da verir.
Bu etrafı da böyle değildi. Hep kökler dışarıdaydı. Bizim yaşlı bir amcamız, Allah rahmet eylesin, Aziz Keklik amcamız buranın etrafını yaptı, buraya toprak doldurdu. O zaman bunu korumaya aldı.
Hala da yeşermeye devam ediyor.
Aynen, aynen. Kurumaz burası. Yani bu kurumaz.
Niye kurumuyor? Özelliği nedir?
Özelliği kendisinde. Özelliği kendisinde. Yok, geliyoruz burada kurbanlarımızı kesiyoruz. Dileklerimizi tutuyoruz. Kazanlarımız burada kaynıyor. Aşevimiz var. Aşevimizde yemeğimizi yiyoruz. Ee, buraya valiler geldi. Defalarca geldiler, çıktılar, burayı ziyaret ettiler.
Bu ağacın akıbetini bilen yok. Bu köyün kuruluşu üç yüz elli seneyi geçmiş yani dedelerimizin buraya gelişi. üç yüz elli sene önceden varmış tabi. Ardıç ağacı, bu ardıç ağacının ömrü çok uzun. dokuz yüz elli dokuz yüz altmış yıllık bir öm şeyi var, geçmişi var. Fakat daha da yaşlıdır. Buna benzer iki tane daha var. Kerim Yaylası'nda var. Bir de Top Ardıç var. Günören'e yazılmış oranın şeyi kadastro zamanında aslında Gözyatağı'na aitti ama kadastro zamanı oraya kaydırmışlar.
Hiç kuruyor mu bu ağaç?
Bu ağaç kurumadı şimdiye kadar. Bazı dalları tabii kurudu. O da Kültür Bakanlığı tarafından geldi, temizlediler. Katran yaralı yerlere katran sürdüler. Güzel seyrekleştirdiler. Bakımını yaptılar.